Gördün mü? Egzozdan kalın siyah duman çıkıyor. Nedenini biliyor musun? Önce kontrol edelim. Aracın sahibi üç tamirci gezmiş. Gaz kelebeği gövdesi temizlendi, oksijen sensörü temizlendi, hatta yakıt sistemi temizlendi. Sorun hala devam ediyor. Bugün araç sahibinin bu sorunu çözmesine yardımcı olmak için buradayım. Bu arabayı ilk gördüğümde aklıma hemen bir bileşen geldi. Gel bak. İşte bu. Emme havası, sıcaklık sensörü. Kırılmış olduğundan şüpheleniyorum. Çıkaralım. Önce konnektörü ayır. Şimdi çıkar. Tamam. Aman tanrım. Bu karbon birikintilerini görüyor musun? Tamamen tıkanmış. Bu egzozdan siyah duman çıkmasına neden oluyor. İyice temizleyelim. Bir şişe karbüratör temizleme maddesi ekle. Temizlemeye başla. Tamam. Bak, orijinal durumuna geri döndü. Şimdi yeniden takalım. Şimdi arabayı yeniden çalıştırıyorum. Egzozdan hala siyah duman çıkıp çıkmadığını kontrol edelim. Yakından izle. Gör bak. Artık siyah duman yok. Sorun tamamen çözüldü. Nasıl? Öğrendin mi? Daha fazla bilgi için beni takip et.